Tamam işte. Arsa artı oraya yapacağınız binadan kazanacağınız parayı teklif ediyorum size.
Yok, ben satmayı düşünmüyorum.
Hiç uğraşmadan beklediğinizden daha çok kar edeceksiniz oysa. Problem nedir? Neden bu kadar direniyorsunuz anlamadım.
Ben de bu arsaya neden diğerinin iki katını ödemek istiyorsunuz, onu anlamıyorum.
Orası bizi ilgilendiren bir şey. Siz kazanacağınız paralarla ilgilenseniz daha akıllıca olur bence.
Bakın, ben yıllardır bu piyasanın içindeyim. Kimse durup dururken bir arsaya bu kadar para vermez. Bu da demektir ki bizim bilmediğimiz bir şeyi biliyorsunuz.
Yok öyle bir şey. Madem yıllardır bu iştesiniz, böyle bir şeyin gizli kalmayacağını da bilirsiniz. Yani boşuna evham yapıp kârdan zarar ediyorsunuz bence.
Ben içime sinmeyen bir işe girmem. Kısacası bende size satılacak arsa yok.
Peki. Siz yine de bir etraflıca düşünün derim. Sonra sizi yine arayacağım.
Pekala.
İyi günler.
İyi günler.